Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde past tense yani geçmiş zamanı öğreneceğiz. Bu İngilizcenin en temel zamanlarından bir tanesidir. Past tense'i en basit ve en kolay şekilde anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Simple past tense'in kullanım alanları şu şekildedir. Geçmişte belirli bir zaman içerisinde başlamış ve artık sonlanmış olan eylemler ve durumlar için kullanılır. Yani yaptığınız eylem artık geçmiş zamanda kalmıştır. Yaptınız ve bitmiştir. Bir de geçmiş zaman, geçmişteki alışkanlıklarımızdan bahsederken kullandığımız bir zaman dilimidir. Geçmiş zamanla ilgili kullanım kurallarını birlikte inceleyelim. Öncelikle positive form yani olumlu cümle nasıl kurulur ona göz atacağız. Simple past tense'te fiilin yani hareket bildiren kelimenin ikinci hali kullanılır. Bir fiilin ikinci halinin iki tane temel kuralı vardır. Birincisi regular verbs denilen düzenli fiiller, ikincisi ise irregular verbs denilen düzensiz fiillerdir. Öncelikle regular verbs yani düzenli fiillerle yapılmış cümleleri öğreneceğiz. Regular verbs düzenli fiiller demektir. Rules kurallar anlamına gelir. Regular verbs yani düzenli fiil yapmanın kuralları şu şekildedir. İngilizce'de düzenli fiiller ikinci hallerine dönüştürebilmek için belli kurallara uymamız gerekiyor. Temel olarak bu fiillerin sonuna E ve D harfi eklenilir. Ama bazı istisnai durumlarda sadece D harfini ya da I, E ve D harflerini birlikte alırlar. Şimdi bunlarla ilgili örneklere bakalım. Bahsettiğimiz bu kuralları somutlaştırırsak aklınızda daha iyi kalacaktır. Örneğin snow, kar yağması anlamına gelen bir fiildir. Bunu eğer düzenli bir fiil yapacaksak sonuna E ve D harfini yazmamız yeterlidir. Fix, onarmak anlamına gelir. Yine bu fiilin sonuna E ve D harfini yazarak geçmiş zamanda düzenli bir fiil olarak kullanabiliriz. Need, ihtiyacı olmak anlamına gelir. Bu fiilin de sonuna yine E ve D harfini yazarak geçmiş zamanda kullanabiliriz. Ama eğer bir fiilin sonunda zaten E harfi varsa bu E harfini iki kere yazmamıza gerek yoktur. Sadece D harfini yazmamız yeterlidir. Örneğin place, yerleştirmek anlamına gelir. Gördüğünüz gibi zaten kökünde E harfi vardır. Bir daha ikinci kez E harfini yazmadan D harfini yazarız. Diğer bir kural ise eğer bir fiilin sonunda Y harfi varsa bu Y harfi düşer, I harfine dönüşür, daha sonra E ve D harfleri yazılır. Örneğin worry, endişelenmek anlamına gelir. Bu fiil Y harfiyle bittiği için Y harfi düşmüş, I yazıldıktan sonra E ve D harfleri yazılmıştır. Düzenli fiiller bu şekildedir. Eğer düzenli bir fiil kullanarak olumlu bir cümle yapmak istiyorsak öncelikle cümlemize bir özne ile başlamalıyız. İngilizce'de temel 7 tane özne vardır. I, we, you, they, he, she ve it öznelerinden bir tanesini kullandıktan sonra az önce bahsettiğimiz kuralları da dikkate alarak bir tane fiil yazarız. Ardından cümlenin gerisini yazmak istediğimiz nesneyi yazarız.
Bu işin matematik kısmıdır. Bunu cümleler içerisinde inceleyelim. He moved to Italy 2 years ago. O 2 yıl önce İtalya'ya taşındı. He erkek öznesini yazdıktan sonra move taşınmak fiilini yazdık. Sonunda E harfi olduğu için sadece D harfini yazdık. Böylece bunu geçmiş zamanda bir düzenli fiil haline getirdik. She danced at the party. O kız partide dans etti. She öznesini yazdıktan sonra dance, dans etmek fiilini yazdık. Zaten kökünde E harfi olduğu için sadece D harfi yazarak bunu geçmiş zaman haline dönüştürdük. He, she ve it özneleri yerinde isim de belirtebilirsiniz. Ayşe, Fatma, köpek, kedi gibi herhangi bir isim de belirtebilirsiniz. It snowed yesterday. Dün kar yağdı. It öznesinden sonra snow, kar yağmak fiiline E ve D harflerini ekleyerek geçmiş zamanda kullanılan düzenli bir fiil yaptık. Diğer bir fiil çeşidi ise irregular verbs, yani düzensiz fiillerdir. Düzensiz fiillerin mantığı şu şekildedir. Ya fiil tamamen değişir ya da hiç değişmeden olduğu gibi kalır. Peki şöyle bir soru sormakta haklısınız. Hangi fiilin düzenli ya da düzensiz olduğunu nereden anlayacağım? Şu şekilde anlayacaksınız. Irregular verbs yani düzensiz fiiller bir liste halindedir. Bu listede 100 ya da 150 tane kelime bulunmaktadır. Bu fiilleri ezberledikten sonra geriye kalan milyonlarca fiil düzenli fiildir. Yani irregular verbs'leri ezberlerseniz eğer simple past tense ile ilgili hiçbir sıkıntınız kalmaz. Bu liste dışında geriye kalan bütün fiillerin düzenli fiil olduğunu bilirsiniz. Düzenli fiil yapmanın kurallarını birkaç dakika önce bahsetmiştik zaten. Ama bu listenin PDF'ini aşağıda açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Oradan indirip ezberlerseniz eğer işiniz oldukça kolay olacaktır. Videonun ilerleyen kısmında da bu fiilleri daha kolay, daha rahat şekilde nasıl ezberlersiniz onlara değinmeye çalışacağım. Irregular verbs, düzensiz fiillerle ilgili birkaç tane örnek göstereceğim. Buy, satın almak anlamına gelir. Bu fiil tamamen değişir geçmiş zamanda, bought olur. Come, gelmek anlamına gelir. Bu fiil de tamamen değişip came olur. Cut, kesmek anlamına gelir. Bu fiil hiçbir değişikliğe uğramadan yine cut olduğu şekilde kalır. Do, yapmak anlamına gelir. Did olarak değişir. Draw, çizmek anlamına gelir. Drew olarak değişir. Drink, içmek anlamına gelir. Drunk olarak tamamen değişir. Eat, yemek anlamına gelir. Ate olarak tamamen değişir. Bu listenin PDF'i açıklamalar kısmında olacaktır. Düzensiz fiilleri kullanarak olumlu cümle yapmak istiyorsak şu şekilde yapmalıyız. Yine cümleye öncelikle bir özneyle başlamalıyız. Ardından regular verbs yani düzensiz fiilleri kullanmalıyız. Daha sonra da cümlenin sonunda bitirmek istediğimiz şekilde bir nesneyle bitirebiliriz. Cümleler içerisinde inceleyelim ve daha iyi öğrenelim. Özneleri hatırlayabilmeniz için aşağıda not olarak bıraktım. Örnekleri inceleyelim.
I went to beach at weekend. Ben hafta sonu sahile gittim. I, ben öznesini yazdıktan sonra gitmek fiilinin yani go fiilinin düzensiz hali went'tir. Bu yüzden fiil olarak went kelimesini yazdık. He slept early yesterday. O dün erken uyudu. He erkek öznesini yazdıktan sonra sleep uyumak fiilinin ikinci hali slept olduğu için slept olarak düzensiz halini yazdık. It took a shower. O duş aldı. It öznesini yazdıktan sonra take fiilinin ikinci hali took olduğu için düzensiz halini took olarak yazdık ve cümlenin gerisini ekledik. We had dinner. Biz akşam yemeği yedik. We, biz öznesini yazdıktan sonra have, sahip olmak anlamına gelen kelimenin ikinci hali had olduğu için düzensiz halini had olarak yazdık. They swam in the ocean. Onlar okyanusta yüzdüler. They öznesinden sonra swim, yüzmek kelimesinin düzensiz hali, ikinci hali swam olduğu için onu swam olarak belirttik. Düzenli ve düzensiz fiilleri kullanarak geçmiş zamanda olumlu cümle nasıl kurulur hepsini öğrendik. Şimdi negative form yani olumsuz cümle nasıl kurulur bir de ona göz atalım. Eğer negatif form yani olumsuz bir cümle kullanacaksak geçmiş zamanda yine her zamanki gibi cümleye bir özneyle başlıyoruz. Ardından didn't negatiflik ekini kullanıyoruz. Burası çok önemli. Didn't geçmiş zamanda bir cümleyi negatif yapar. Didn't yazdıktan sonra dikkat etmeniz gereken nokta ise şurasıdır. Fiil ister düzenli olsun, ister düzensiz olsun hiçbir şekilde fiile karışmıyoruz. Hiçbir ek eklemiyoruz, hiçbir şekilde değişikliğe uğratmıyoruz. Çünkü geçmiş zamanla ilgili sorulan asıl kısım burasıdır. Eğer negatif cümle kuracaksanız didn't kullanıyoruz ve didn't kullandıktan sonra fiile hiçbir şekilde düzenli olsun, düzensiz olsun karışmıyoruz. Daha sonra yazmak istediğimiz cümlenin nesnesini yazıyoruz. Özneleri sizin için tekrar belirtiyorum ve şimdi bunları cümle içerisinde kullanalım. She didn't walk. O yürümedi. She öznesini yazdıktan sonra didn't negatiflik ekini yazdık ve dikkat ederseniz walk yürümek fiiline hiç karışmadık. Olduğu haliyle kullandık. He didn't sleep. O uyumadı. He erkek öznesini belirttikten sonra didn't negatiflik eki kullandık ve sleep kelimesini hiç karışmadan olduğu gibi yazdık. They didn't fly. Onlar uçmadı. They öznesinden sonra didn't negatiflik ekini kullanırız ve ardından fly uçmak fiilini olduğu haliyle yazarız. Gördüğünüz gibi fiil ister düzenli olsun, ister düzensiz olsun eğer didn't varsa fiile hiçbir şekilde müdahale etmiyoruz. Simple past tense'e negatif cümle kurmanın kuralları da bu şekildeydi. Şimdi question form yani eğer simple past tense'i kullanarak soru cümlesi oluşturmak istiyorsak onu da şu şekilde yapmalıyız.
Geçmiş zamanda soru eki did'tir. Bu yüzden cümleye did ile başlarız. Daha sonra bir tane özne yazdıktan sonra asıl dikkat etmeniz gereken noktaya geliyorum yine. Fiile hiçbir şekilde ek eklemeden olduğu haliyle yazıyoruz. Yani negatif cümledeki kuralımız aynen geçerli. Fiil ister düzenli olsun ister düzensiz olsun fiile hiçbir müdahalede bulunmuyoruz. Olduğu haliyle yazıyoruz. Daha sonra cümlenin nesnesini istediğimiz şekilde ekleyebiliriz. Öznelerimiz yine aşağıda belirtildi. Şimdi bunları örnek içerisinde kullanalım. Did you play soccer? Sen futbol oynadın mı? Geçmiş zamanda did soru yapan kelimedir. Bu yüzden did'i başa yazarız. Ardından bir özne yazdıktan sonra gördüğünüz gibi fiile hiçbir müdahalede bulunmadık. İster düzenli olsun ister düzensiz olsun çünkü değiştirmiyoruz. Eğer bu soruya cevap vermek istiyorsanız, olumlu cevap verecekseniz yes, I did. Evet, ben oynadım. Yes yazdıktan sonra I öznesini yazarız ve cümleyi did ile bitiririz. Soruyu did ile sorduğumuz için cevap verirken de did ile bitirmeliyiz cümleyi. İkinci örnek. Did she ride a horse last night? O kız geçen gece ata bindi mi? Did geçmiş zamanda soru soran kelimedir. Ardından gelen fiile hiç müdahale etmeden, karışmadan olduğu haliyle yazarız. Eğer buna olumsuz cevap vereceksek bu sefer no she didn't. Hayır, o ata binmedi. No yazdıktan sonra yine özneyi yazarız ve no dediğimiz için didn't negatiflik ekini kullanmalıyız. Time expressions. Zaman ifadeleri. Simple past tense'te yani geçmiş zamanda cümle içerisinde görebileceğiniz zaman ifadeleri şunlardır. Yesterday, dün demektir. Last, geçen anlamına gelir. Last week, geçen hafta. Last year, geçen yıl. Last month, geçen ay gibi. Ago, önce anlamına gelir. 10 weeks ago, 10 hafta önce. 2 days ago, 2 gün önce. Örneğin, I lived in Istanbul 10 years ago. Ben 10 yıl önce İstanbul'da yaşadım. She went to shopping yesterday. O dün alışverişe gitti. Geçmiş zamanla ilgili bilmeniz gereken kurallar bu şekildeydi. Şimdi irregular verbs yani düzensiz fiilleri aklınızda tutabilmeniz için birkaç tane ipucu göstereceğim. Bazı düzensiz fiiller benzer kalıplara sahiptirler. Yani bir listeyi alfabetik şekilde ezberlemek yerine gruplar halinde ezberleyebilirsiniz. Örneğin spoke, spoken, wake, waken. Gördüğünüz gibi sonlarının bitişi birbirine benzediği için bunları bir grup yaparak birlikte ezberleyebilirsiniz. Böylece daha kolay olur. Eğer listeyi ezberleyecekseniz öncelikle en yaygın olan fiillerden başlamalısınız. Çünkü her düzensiz fiil her zaman kullanılmaz. Bunların birkaç taneleri çok sık şekilde kullanılır. Bunları her yerde görürsünüz. Öncelikle onları ezberleyerek işe başlayabilirsiniz. Örneğin say, said, go, went, come, came, know, knew, Get, got. Give, gave. Become, became. Find, found. Think, thought. See, saw. Bu tarz fiiller çok sık kullanılır. Bunları ezberlemekle işe başlayabilirsiniz. İngilizce'de kelime ezberlemenin mantığında oyunlaştırmak vardır. Daha kolay ve daha eğlenceli bir şekilde ezberlersiniz. Bu irregular verbs'leri de oyun haline getirerek aklınızda tutabilirsiniz. Diğer bir yöntem ise bu fiilleri cümle içerisinde sık sık kullanmaktır. Çünkü fiiller de cümlenin bir parçasıdır. Ne kadar sık kullanırsanız beyninizde o kadar çabuk yer edinecektir. Bu fiilleri şarkılarla ritim halinde de ezberleyerek öğrenebilirsiniz. Benim kanalımda öğrencilerim tarafından hazırlanan bir videonun linkini yukarıya bırakıyorum. Onları da izleyerek ezberleyebilirsiniz ya da aşağıda size önerdiğim sitelere girerek buralardan daha rahat bir şekilde bu geçmiş zaman fiillerinin düzensiz hallerini ezberleyebilirsiniz.